Garson hesap!
Oy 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 oy! Hesap benden ağam.
Çok mu ısrar ediyorsun? <laughs> Peki sen öde. Hesap bundan.
Efendim, Ankara'dan bir haber var mı İbrahim Bey?
Tamam dedik ya canım. Bana itimadın yok mu?
Aman efendim, estağfurullah.
Eteği iki santim daha uzat. Açıkta kalmasın.
Bağışlayın efendim.
<laughs> Paçalar yirmi dört olsun.
Bağışlayın, emredersiniz. Okullar haftaya başlıyor İbrahim Bey. Bizim iş gecikiyor da biraz.
Vekile söyledim, tasalanma. Şey, şu omuzlara biraz daha vatka koy.
Bağışlayın efendim.
Paltoluk kumaşlarınız var mı?
Var efendim, var, var, var.
İyi. Merhaba başkan. Merhaba.
Aman İbrahim Bey'imiz! Gökte ararken yerde buldum seni.
Hayrola Nuri Efendi, bu telaşın nedir?
Ah, derdim büyüktür. Buradan yol geçecekmiş. Dükkanı boşalt dedi belediyeciler.
O belediye reisi yok mu? Hep onun demesi. Ben hallederim işini.
Aman İbrahim Bey'imiz, sen bizim ağamızsın, sen fakirin fukaranın babasısın.
Dur oğlum dur ya! Elim kolum sümük oldu. Ağlama hele. Ben senin işini tepeden inme yaptırtırım. Olmazsa Ankara'ya giderim hatırın için.
Allah razı olsun ağam. Az veren candan ağam.
Sok parayı cebine. Koskoca Zübükzade yabanın köründen yolluk mu alacak? Sen rahat et. Padişah fermanı olsa dükkanını yıkamazlar. Sok parayı cebine. Sok. Sok dedim yan cebime. Sok lan. Ne gerizekalı herif ya.
Sen gene ucuz kurtulmuşsun Nuri. On bin lirayla yakanı kurtarmışsın.
Hı, yalnız para mı? Ya kalayladığımız onca kapkacak ne olacak? Hmm. Kalaylarım kalaylarım bitmez. Bütün mahallenin kapkacağını kalaylatıp hmm. parasını kendi alırmış. Çok koydu bana, çok!
Senin malına zarar gelmiş. Bizim oğlanın koca senesi heba oldu. Müsteşara yazdım, vekile söyledim derken mektep zamanı geldi geçti. Üç elbiseyle bir palto da cabası. Yakalarsam öldüreceğim.
Yo, olmaz, zübüyü size bırakmam arkadaşlar. Yetmiş bin lira kaptırdık. Para köylünün. Ya paramızı ya tapumuzu diye isyan ediyorlar. Şimdi gidip isteyeceğim. Verirse verir, vermezse vuracağım.
Usta, İbrahim Bey elbiseyi beğenmedi. Ütüsünü iyi yapsın yoksa fena olur dedi.
Ulan Zübük! Ben seni kaput bezi gibi doğramaz mıyım şimdi? Hem bizi şey diyor, hem de tükrüğünü istiyor.
Yürüyün arkadaşlar. Gün bugündür. Zübüğü öldürmek en büyük vatan vazifesidir. Yürüyün!
Hayrola ağalar, düşman üzerine sefer mi ilan ettiniz?
Düşmanımız Zübükzade'dir ha! Sakın ola önümüzü kesmeyin!